Arkadaşlar selamlar. BOMBİE uygulamasını biliyorsunuz. Uzun zamandır takip ettiğimiz bir Play to Airdrop uygulaması. Şimdi burada ben eskiden V I P paketini almıştım ama gördüğünüz gibi bunlar süreli. Birisi otuz gün, birisi de doksan gün. Süreleri bitmiş. Yeniden alacağım bunları. Bunları alırken önceki alım videolarımızda da bahsetmiştim. Bakın şurada yüzde otuz off diyor. Desktop'tan, yani bilgisayardan alırsanız ya da telefondan alıyorsanız bile buna tıkladığınız zaman desktop versiyona geçiyor. Böylelikle CATI tokenle, yani, e, daha ucuza, yüzde otuz daha indirimli Catizen'in CATI tokeni var ya, onunla alım sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde ben de alacağım şimdi. Desktop versiyona geçtik. Şimdi tıkladığım zaman V I P'ye ve al dediğim zaman bakın CATI seçeneği geldi. Tamam. CATI'ye tıklıyorum. Cüzdana yönlendiriyor. Onayla diyor. İşlemi onayladım. İşlem gerçekleşti. Bunun gerçekleşmesi biraz zaman alabilir. Bu arada biz şu, e, şu işlemi tamamlayalım. iki yüz beş CATI. Cüzdanı onayla. Bu işlemi de onayladık. Bakın ödülünü verdi zaten. V I P'de ışıklar yanmaya başladı. Tıkladığım zaman birincisi gerçekleşti. Bakın hemen on on beş saniye içerisinde diğeri de gerçekleşti. Ödülleri vermeye başladı. Bunlar daha çok günlük ödül veriyor. E, P K bileti veriyor. Bazı avantajları oluyor. Hem de yatırım yaptığınız zaman airdrop'ta belki katkısı olabilir düşüncesiyle ben yatırım yaptım dostlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Sizin yatırıp yatırmamanız bize ne ilgilendirmez. Araştırmanızı yapın. Sadece nasıl yapıldığını göstermiş olduk. Ve böyle kullandığım uygulamalarda bir alım satım yaptığım zaman da merak ediyorsunuz. Sizlerle bu yüzden paylaşıyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Uygulamaya katılmak isterseniz aşağıda açıklamalarda linki var.